Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sorulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son esneklikle devam ediyorduk. Esneklikle ilgili önemli olduğu için konu birkaç tane daha arkadaşlar soru gösterme niyetindeyim. Ardından da arz talep uygulamalarına, işte taban tavan fiyat uygulaması ve vesaire onlarla ilgili soru potansiyellerine bakacağız. Derken fayda mikronun her konu konu arkadaşlar belli başlı sorularını çözmeye gayret göstereceğiz. Ardından da makroda da aynısını yaptıktan sonra zaten karışık soru çözümleri yapacağız. Deneme çözeceğiz. Sizi sınavları arkadaşlar hazırlamaya bu şekilde çalışacağız. Şimdi vakit kaybetmeden hemen esneklikle ilgili bu videonun ilk sorusuna geçelim. Diyor ki soru, yukarıdaki mallardan hangisi veya hangilerinde talebin fiyat esnekliği pozitiftir? Evet, yani şu önemli bir bilgi. Zaten soruyu çözdüren yer arkadaşlar burası. Talebin fiyat esnekliğinin pozitif olması. Şimdi şöyle yapalım. Talebin fiyat esnekliği ED neydi arkadaşlar formülü? Miktardaki yüzdesel değişme bölü fiyattaki yüzdesel değişme demiştik. Ve genellikle daha doğrusu şöyle diyelim, aksi belirtilmedikçe her zaman arkadaşlar sonucu eksi çıkar demiştik. Neden? Çünkü malın fiyatı arttıkça talep edilen miktar ne oluyordu arkadaşlar? Azalmaktaydı. Çünkü talep eğrisi negatif eğimliydi. İşte alt tarafla üst tarafın farklı ok işaretlerine sahip olması, biri artarken diğerinin azalması sonucu arkadaşlar eksi çıkartmaktaydı ve eksi de talep kanunu bize arkadaşlar göstermekteydi ve aynı zamanda talep eğrisinin negatif eğimli olduğunu da anlatmaktaydı. Peki soru ne diyor? Talebin fiyat esnekliğinin pozitif olması diyor. Yani talep kanununa uymayan arkadaşlar malları bulmamızı istiyor soru. Peki normal mal demiş. Normal mal arkadaşlar talep kanununa uyar ve talebin fiyat esnekliğinin, talep esnekliğinin negatif eğimli olduğunu söyleyebiliriz. Yani talebin fiyat esnekliği ilk numarada, bir numarada eksi çıkar. Peki bu gitti. Giffen mallar. Giffen malları bildiğiniz üzere arkadaşlar malın fiyatı arttıkça talep edilen miktar da artardı. Dolayısıyla talep yasasına uyumazdı ve talep eğrisinin negatif değil de pozitif eğimli olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla talep kanununa uyumaz. Talebin fiyat esnekliği ED arkadaşlar pozitif çıkar. Veblen mallar, Thorstein Veblen'e ait olan mallar Aylak Sınıfın Teorisi adlı kendi kitabında arkadaşlar bunu da ifade etmişti. Ve demişti ki bir malın fiyatı arttıkça talep edilen miktar azalmaz, artar. Yani aynı Giffen eğrisi gibi, yani Giffen mallardaki talep eğrisi gibi pozitif eğimli olur demişti kendisi. Neden peki böyle hocam Veblen'in de talep eğrisi pozitif eğimli? Çünkü arkadaşlar şunu ifade ediyor kendisi. Diyor ki insanlar malın fiyatı arttıkça statü atlamak için, ondan sonra sınıf atlamak için o mallardan daha fazla talep ederler. Bir kalite göstergesi, sınıf atlama göstergesi, bir gösteriş etkisi de kendi içerisinde var tabii bunun. Dolayısıyla Veblen mallar da talep eğrisi pozitif eğimli olan mallardır ve talebin fiyat esnekliği arkadaşlar pozitif çıkar. Düşük mallar ise arkadaşlar Giffen demediği için sayamayız. Biliyorsunuz düşük mallar kendi içerisinde iki gruba ayrılır. Düşük ama Giffen değil, düşük ama Giffen. Yani buraya Giffen yazılmadıkça 2 numaradaki gibi kalkıp biz düşük mallara talep eğrisi negatif eğimlidir diyemeyiz. Eğer soruda tüm düşük mallar deseydi 4 numaraya, o zaman Giffen'dan şüphelenebilirdik. Yani talebi negatif de eğimli olabilir, talebi pozitif eğimli de olabilir. Bu yüzden burasına belirsiz derdik. Ancak burada düşük mallar dediği için biz bunu demek ki Giffen ayrımına yaptığını varsayarak talep eğrisinin arkadaşlar yine bunda da negatif eğimli olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak şöyle bir ifade edeyim. Düşük ve Giffen hakkında zaten faydayla da ilgili de fayda konusunda soru çözeceğiz. Yani şöyle anlatayım. Giffen'la düşük malların benzer yanları Engel eğrisinin negatif eğimli olması. Yani gelir arttıkça talebin azalması hem Giffen'da hem düşük malda. Ancak Giffen'la düşük malın ayrılan noktaları ise Giffen'da talep eğrisi pozitif eğimliyken düşük malda talep eğrisinin negatif eğimli olması. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı arkadaşlar Denizli oluyor. 27. Delta Q bölü delta P çarpı P artı 1 P1 artı P2 bölü Q1 artı Q2 formülü hangisinin formülünü ifade eder? Yani bu formül aşağıdaki hangisinin formüldür diye arkadaşlar bir soru sormuşuz. Peki bu soruyu değerlendirelim. Şimdi normalde talebin fiyat esnekliği arkadaşlar ED şöyle değil miydi? Q2 eksi Q1 bölü Q1. P2 eksi P1 bölü P1. Peki burayı düzenlersek Q2'den Q1 çıkartmak demek fark demektir. Delta Q bölü Q demektir. P2'den P1 çıkartmak fark demektir. Delta P bölü P demektir. Bunu soyut bir işleme tabi tutarsak o zaman formül şöyle olur düzenlersek. Delta Q bölü delta P çarpı P bölü Q olur.
Hatta bu da 1 bölü eğim demektir. Eğimin tersi demektir. Hatta bir yorum daha yapayım. Q fonksiyonunda, yani talep fonksiyonunda Q ile başlayan fonksiyonda P'nin önündeki katsayısıdır. Yani Q fonksiyonu P'nin kısmi türevidir. Kendi türevidir yani aslına bakacak olursak. Bu bilgilerden sonra yukarıdaki formülün delta Q bölü delta P kısmının uyduğunu ama P bölü Q kısmının uymadığını görüyoruz arkadaşlar. Peki acaba bu ne ola ki? Peki o zaman esneklikte bir tane daha formül var. O aklıma geliyor. O da ED yay, ark esnekliği, yay esnekliği, ortalama esneklik ve formülü şuydu. Q2 eksi Q1 bölü Q2 artı Q1, P2 eksi P1 bölü P2 artı P1. Buradan da düzenlerseniz yukarıdaki gibi farkları görüyorsunuz. Yani delta Q bölü delta P. Peki şunları da ters çevirirseniz birbirinin üzerine P2 artı P1 Q2 artı Q1 olur. Dolayısıyla arkadaşlar talebin fiyat esnekliği kapsamında biz buna artık talebin fiyat esnekliği diyemeyiz. Çünkü yay esnekliği formülü var. Dolayısıyla burada doğru cevabımız arkadaşlar Denizli olur. Dolayısıyla tek bir esneklik tipi yok. Diğer esneklik tipleriyle ilgili de böyle çalışmalar yapmanız gerekir. Soyut, yani ezbere gitmeden o sorunun doğasını anlayan bir soru tarzı. Diğer soruya bakalım arkadaşlar. Diğer soru diyor ki negatif doğrusal talep eğrisinde, negatif doğrusal talep eğrisinde esnekliğin sıfır olabilmesi için aşağıdaki konumlardan hangisini almalıdır diye bir soru sormuş. Şimdi biz talep eğrisini arkadaşlar negatif eğimli doğrusu olarak soruda denildiği gibi çizelim. Burası Q, burası P olmak kaydıyla negatif eğimli arkadaşlar doğrusal talep eğrimiz bu. Ve ben dersi anlatırken, mikro dersini anlatırken şöyle demiştim. Normalde talep eğrisi evet negatif eğimli ama bu doğrusal. Doğrusal olması demek eğimin her yerde bu eğri üzerinde aynı olması demek. Yani yukarıdaki açı da aynı, aşağıdaki açı, hangi açıyı çizerseniz çizin doğrusal. Yani doğrusallık demek zaten bir fonksiyonun birinci dereceden olması demektir. Yani Q eşittir 10 eksi 2P gibi. Yani P'nin üzerindeki yazan rakam 1. Kendisi doğrusal. Peki eğim aynı. Peki acaba soru eğimle esneklik ters çalışıyordu ya. Eğim aynı. Acaba kalkıp da biz burada esneklik de aynıdır diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Niye? Çünkü hatırlayacak olursanız az önceki soruda da göstermeye çalıştık.
Esnekliğin formülü şudur. 1 bölü eğim çarpı, tamam eğimle esneklik ters çalışır, çarpı P bölü Q oranlaması da esnekliği arkadaşlar etkiler. Dolayısıyla siz burada kalkıp da talep eğrisinin her noktasında eğim aynıdır deyip esnekliğin de aynıdır olduğunu söylemeniz çok büyük bir hata olur. Çünkü PQ'lar değişiyor. Mesela aşağı doğru inilince P azalıyor, Q artıyor. Yukarı doğru çıkılınca P artıp Q azalıyor. Değişebiliyor. Peki neydi peki bizim talep eğrisi negatif eğimli olduğu zaman esneklik davalarımız? Şöyle demiştik yine ders anlatırken, esneklik tam talep eğrisinin orta noktasında 1'e eşittir. Tam fiyat eksenini kestiği yerde talep esnekliği sonsuzdur. Miktar eksenini kestiği yerde 0'a eşittir. Ortasında yani 1 ile 0 arasında 1'den küçüktür. 1 ile sonsuz arasında 1'den büyüktür. Bunu biliyoruz. Peki ne diyor? 0 olabilmesi için diyor. Hangi konuda yer alması lazım? Negatif eğimi talep doğrusunun tam arkadaşlar yatay ekseni kestiği yer olması lazım. Demek ki yatay ekseni kestiği yer yani B arkadaşlar doğru cevabımız oluyor. Eğer sonsuz olabilmesi deseydi dikey ekseni kestiği yer diyecektik. 1 olabilmesi deseydi tam negatif eğimi doğrusal talep doğrusunun arkadaşlar orta noktası yani 1 esnekliği bize verecekti. Peki diğer soruya geçelim. Gelirdeki yüzdesel değişimin talep miktarında yüzdesel değişime oranına ne ad verilir? Yani gelir %1 arttığında talep edilen miktar yüzde kaç değişecek? Bu esneklik tipi nedir diye arkadaşlar bize bir soru sormuş. Şimdi bakın, eğer burada aynı malın fiyatı ve aynı malın talep miktarı deseydi, yani şöyle yukarı doğru alayım, burada çalışalım. Yani şu olsaydı, delta Q delta P olsaydı bu talebin fiyat esnekliği olacaktı. Yani malın fiyatındaki değişmenin talep edilen miktardaki yüzdesel değişmeye oranı. Peki burası eğer başka bir malın fiyatı olsaydı, aşağısı payda X malının fiyatındaki yüzdesel değişme. Yukarısı da talep edilen miktar Y'deki yüzdesel değişmeleri gösterseydi bu çapraz talep esnekliği olacaktı. Farklı iki mal var. Aynı mal var. Hatta XX diye de atabilirsiniz aynı malın olduğunu gösterebilmek için. Yani bu çapraz, cross diye geçiyor. ECD diye de yazabilirsiniz. Ancak eğer aşağısı bağımsız değişkeni gelirdeki yüzdesel değişme olup Yukarısı da talep miktarında yüzdesel değişme olursa gelirin talep üzerindeki etkisinin yüzdesel versiyonu ayarlanırsa ya da ilgilenirse o zaman bu da arkadaşlar gelir esnekliği olur ve D seçeneğini işaretleyebiliriz. Peki hemen burada bir ifadede bulunalım. O ifadede şu. Gelir esnekliği bize neyi verir? Lüks mallar, atıyorum zorunlu mallar, düşük mallar. Hani gelirle alakası olan malların tipini veren bir esneklik tipidir. Onlarla ilgili zaten arkadaşlar sorularımız var. Demek ki bu sayfayı ne yapıyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Peki devam ediyorum. Arkadaşlar bu sayfamızda ise değişik sorular yine devam ediyor çözülmeye. Hemen ilk soruyu da devam edelim bu sayfamızı ilk sorusuyla. Biraz zorlayıcı sorular da sordum. Aralara serpiştirdik. Bir malın serbest mal olması durumunda talep edilen mal miktarı 80 birimdir. İlginç. Belirli bir fiyata karşılık gelen miktar ise 60 birimdir. Ve bu noktada talebin fiyat esnekliği kaçtır diye bir soru sormuş arkadaşlar kendisi bize. Yani iki tane değer var çok değişik. P1, P2, Q1, Q2 yapamazsınız. Çünkü fiyat da yok. Kalkıp bir de şunu da yapamazsınız. 80'i 60'a direkt bölemezsiniz. Çünkü esneklik yüzdesel bir ifadeydi. Yüzdeyi göremiyorsunuz. Yani külliyen değişik bir soru. Şimdi ben soruda şunları yakalamaya çalışıyorum. Bir malın serbest mal olması ne demektir? Bir malın serbest mal olması demek P0 demektir. Serbest mal fiyatı olmayan bir durum. Ve P0 iken fiyatı yokken malın talep edilen miktar 80 birimmiş. Belirli bir fiyata da karşılık gelen miktar 60 birimmiş. Yani 80'den 60'a doğru düşününce fiyat yükseliyormuş. Belli bir fiyat diyor çünkü. Onu da bilmiyoruz. O zaman ben hemen talep üzerinden göstererek gitmeye çalışayım o zaman sizlere. Buraya Q, buraya P atarsak, talep eğrisinde negatif eğimli olduğunu gösterirsek, şurada ilk ifade şu. Serbest mal olması durumunda P0 iken, P hiç yokken talep edilen miktar arkadaşlar, demek ki talep eğrisi üzerine bir nokta bu, 80'miş. Bakın şu nokta fiyat yokken talep edilen miktarı gösteriyor. Belli bir fiyata karşılık gelen, kafamdan belli bir fiyat uyduruyorum, X. Miktar da arkadaşlar 60'mış. Belli bir fiyata karşılık gelen talep edilen miktar da 60 birimmiş. İşte bu nokta için talebin fiyat esnekliğini bul diyor. Peki o zaman bir grafik çizdim. O zaman eğimden gidelim. Talebin fiyat esnekliği ED 1 bölü eğim çarpı P bölü Q olduğunu biliyoruz.
Peki hemen de ben şöyle gelirim. Ben bunu eğimini elde etmek zorundayım. Tanjant alfa atarsam karşı bölü komşu. Bu açının, bir doğrunun yeryüzü yapmış olduğu açı onun eğimidir kendisi. Peki karşısına bakarsak, o açının karşısına bakarsak mesafe, şuradaki mesafe x. Öyle değil mi? Karşısı x. Komşusu da bu açının komşusu da 60 ile 80 arasındaki mesafe mutlak değerde 20. Eğimini bu eğrinin x bölü 20 olarak bulurum. O zaman 1 bölü formülün eğim yerine kendisini koyarsak x bölü 20 olarak yazarım. Sonra o noktaya denk gelen fiyat x'miş. O noktaya denk gelen miktar 60'mış. O zaman o noktaya denk gelen fiyat x, o noktaya denk gelen miktar 60. Peki burada hemen işlemimizi yapalım. Ters çevireceğiz bunu. 20 bölü x çarpı x bölü 60. X'ler gider. Oradan da arkadaşlar 1 bölü 3 olarak sorunun cevabını buluruz. Bu arada açı sol tarafa baktığı için başına eksi koymayı da unutmayın. Çünkü talep zaten negatif eğimli. Dolayısıyla doğru cevap eksi 1 bölü 3 olarak çıkar. Biraz yüksek bir sorudur. Yani biraz yüksek bir sorudur. Esneklikte işte böyle sorular var. Matematiksel ve geometri olduğu için böyle her yerden soru sormaya çalışır ama ben bunun gibisinden bir soruyu rastlamadım. Yani soru bankalarında bulabilirsiniz. Ama sınavda rastlamadım. Belki de benim dikkatimden kaçtı, bilmiyorum. Dolayısıyla bu tarz sorulara da aşina olmakta fayda var. Peki devam ediyorum. Diğer soruya bakalım. Bireyin geliri 500 TL'den 1000 TL'ye çıktığında talep 200 birimden 1200'e çıkıyorsa malın cinsi nedir? Şimdi bir gelir esnekliği sorusu belli. Çünkü gelir değişmiş. Yani malın tipi derken de lüks mal, normal mal, zorunlu mal, ondan sonra düşük mal şeklinde analizler yapıyorduk hatırlayacak olursanız. Peki o zaman biz burada hemen aynı P1, P2, Q1, Q2 formülü gibi dönüştürebiliriz. Çünkü hatırlayacak olursanız, biraz yukarıda çizeyim de takılmayayım. Hatırlayacak olursanız arkadaşlar gelir esnekliğinin formülü EG, EM ya da EI olarak gösteriliyor. Q2 eksi Q1 bölü Q1 gelir 2 eksi gelir 1 bölü gelir 1 olarak yorumlanabilir. P yerine şimdi bağımsız değişkenimiz gelir çünkü. Peki hemen yerine verilenleri arkadaşlar yazalım. İlk gelir G1, ikinci de gelir G2, talep Q1, ikinci gördüğüm talepte Q2. O zaman yerine koyarsak arkadaşlar ne elde ederiz bir bakalım. Q2 eksi Q1 bölü Q1 1200 eksi 200 bölü 200 aşağısı 1000 eksi 500 bölü 500 nasıl yaptık? Gelir 2 eksi gelir 1 bölü gelir 1'den yerine koyduğum formülde. Peki buradan ne çıkıyor yapalım.
Yukarısı 1000 bölü 200 oldu. Aşağısını ters çevirip çarpıyorum. Zaten ters çevirip çarpmaya gerek yok. 500'den 500 çıkarsam 1 olur kendisi. O zaman 1000'i 200'e böldüğümüz zaman arkadaşlar cevap buradan kaç çıkar? 5 çıkar. Peki gelir esnekliğini tartışalım. Gelir esnekliği birden büyükse lüks mallardı. Gelir esnekliği 0 ile 1 arasında kalıyorsa zorunlu mallardı. Gelir esnekliği sıfırdan küçük çıkıyorsa da düşük, adi, fakir, Giffen mallardı. Gelirde ters çalışırlardı. Gelir esnekliği sıfırdan büyük olan mallarda normal mallar diyoruz. Pozitif ve 5 çıkmış. Birden büyük. O zaman sorunun doğru cevabı arkadaşlar lüks maldır diyebiliriz. Gayet şık bir soru. Yani KPSS tarzı bence özgün olarak artık buna dönmeli. Yani sadece sayısallık vermemeli. Aynı zamanda biz ne yaptık? Hangi malı bulduk? Onu da sormalı diye düşünüyorum. Peki devam ediyorum diğer soruya. Bir malın fiyatındaki yüzdesel değişme başka bir malın talebindeki yüzdesel değişmeye oranına ne denir? Yani bir malın fiyatı değişiyor ama bu kendi talebini değil de başka bir malın talebindeki değişime yol açıyor. Bunun esneklik tipini soruyor. Az önce de arkadaşlar bu sayfada önce de buna değinmiştik ama bir kez daha burada ifade edelim. Burası bir mal diyorsa X malı fiyatı, başka bir mal diyorsa Y malı talebi. Yani formül şu: EDC miktardaki değişim Y'nin, Y malının, fiyattaki değişim arkadaşlar X malının. Eğer farklı iki mal arasındaki ilişki ölçmeye çalışıyorsa ikame mi mallar, tamamlayıcı mı mallar ya da ilişkisiz mi mallar, bunlar soruluyor. Bunları anlamaya çalışıyoruz. O zaman bu esneklik tipini bulmaya yarayan o zaman ifade edilir. Arkadaşlar çapraz talep esnekliğini gösterir. Doğru cevabımız ne olur? C olur. Hemen bir dipnot. Çapraz talep esnekliği artı çıkarsa ikame mallar, çapraz talep esnekliği eksi çıkarsa tamamlayıcı mallar, çapraz talep esnekliği sıfır çıkarsa yani alaka yok, ilişkisiz mallar adını arkadaşlar verebiliriz. Yine böyle tanımsal sorulara da hazırlıklı olun. Peki bu videonun son sorusunu çözerek 8 tane soru çözmüş olalım 20 dakika içerisinde. Peki son soru da şu. Çapraz talep esnekliği negatif çıkan mallara ne denir? İşte bakın yukarıda hiç aşağı bakmadan yukarıda ifade etmiştik. Eğer çapraz talep esnekliği eksi çıkarsa tamamlayıcı mallar denir. Çapraz talep esnekliği artı çıkarsa ikame mallar denir. Yani tamamlayıcı mallara örnek vereyim. Benzin, otomobil, telefon, sim kart. Ondan sonra ikame malları örnek vereyim. İşte ne diyelim? Kurşun kalem, tükenmez kalem. Ondan sonra bir ikamedir. Dana eti, tavuk eti. Peki ECD 0 dersek de ilişkisiz mallar, alakası olmayan mallar diyebiliriz. O zaman bize negatifi sorduğu için soru, hemen burada tamamlayıcıyı ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Buyurun arkadaşlar. Size işte 20 dakikada, 20 küsür dakikada 8 tane esneklik sorusu. Diyerek arkadaşlar videomuzu noktalıyoruz. Dediğim gibi birkaç tane daha esneklikle ilgili sorular var. Önemli gördüğüm. Onları da anlattıktan sonra arz talep uygulamalarına doğru geçiş yapacağız. Beğendiğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim.